Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Dizinin izleyicileri, 28. bölüm fragmanıyla birlikte heyecan dolu bir yolculuğa çıkmaya hazırlanıyor. Leyla'nın ani ölümü, dizinin merkezindeki Civan, Nur ve Yıld karakterleri derinden sarsarken, bu olay herkesin hayatında ani değişikliklere sebep oluyor. İzleyiciler, fragmanda yer alan derin duygusal çatışmalar ve sürpriz gelişmelerle dikkat çekici bir hikaye sunumuna tanık oluyor. Leyla'nın ölüm haberi, dizinin en önemli dönüm noktalarından birini temsil ediyor. Civan, Leyla'nın kaybıyla birlikte sadece derin bir acı değil, aynı zamanda intikam alma sorumluluğunu da hissediyor. Leyla'nın intiharına neden olan olayları sorgulayan Civan, artık sadece bir kaybeden değil, bir avcı haline geliyor. Onun bu dönüşümü, izleyicilere Civan'ın içsel çatışmalarını ve adalet arayışını sunuyor. Nur'un Leyla'nın ölümü üzerine takındığı acımasız tavır da dikkat çekici. Leyla'nın kaybının hemen ardından harekete geçmesi ve tapuları ele geçirme planları yapması, onun ne denli kararlı ve hedefe odaklı bir karakter olduğunu gösteriyor. Bu noktada izleyiciler, Nur'un ne kadar acımasız olabileceğini ve güç peşinde koşarken hangi insani değerleri göz ardı edebileceğini sorguluyor. Leyla'nın ölümüyle birlikte, Yıldız ailesi büyük bir şok yaşıyor. Tufan'ın cinayetle suçlandığı haberinin yayılması, ailenin içinde bulunduğu karmaşayı ve güvensizliği daha da derinleştiriyor. Aile üyeleri, Tufan'ın gözaltına alınmasıyla birlikte sarsılmışken, birbirleriyle olan bağlarını sorgulamaya başlıyor. Bu durum, dizinin dramatik yapısını daha da güçlendiriyor ve seyirci içinde yaratılan gerilimi artırıyor. Bölümün final sahnesi oldukça düşündürücüydü. İzleyicilere, hikayenin başından bu yana olayların geçtiği çöplükte yeni bir sırla karşılaşması, geçmişle yüzleşmeyi ve hesaplaşmayı simgeliyor. Bu çözülmemiş sırların yeniden gün yüzüne çıkması, karakterlerin anılarına ve yaşadıkları travmalara dair yeni bilgiler sunarak, gelecekteki gelişmelere zemin hazırlıyor. Leyla'nın ölümü sonrasında gelişen olaylar, karakterler arasındaki ilişkilerin dinamiklerini değiştiriyor ve izleyicilere sürükleyici bir anlatım sunuyor. Civan'ın intikam peşindeki kararlılığı, Nur'un hedefe ulaşma tutkusuyla birleşerek, diziye olan bağlılığı ve izleyici ilgisini artırırken, Yıldız ailesinin karşı karşıya kaldığı zorluklar da onları daha gerçek kılıyor. 28. bölüm fragmanı, artan gerilim ve beklenmedik olaylarla dolu bir dönemeci işaret ederken, izleyiciler heyecanla gelişmeleri bekliyorlar. Leyla'nın ölümünün sonucunda neler olacağı merak konusu olduğu gibi, karakterlerin bireysel yolculuklarının da nereye varacağı izleyicilerin dikkatle takip edeceği bir noktada sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.